Herkese merhabalar. Bugün sizlere Kiwi markanın kcc 4323 halı ve koltuk yıkama makinesini tanıtacağım arkadaşlar. Bu videoyu çekmem için Instagram adresim üzerinden bana çok mesaj geldi. Makinenizi tanıtır mısınız diye, ben de onun için bu videoyu çekme gereksinimi duydum. Şimdi kutunun içerisinde arkadaşlar bir adet garanti belgesi çıkıyor. 2 yıllık garanti belgemizi şöyle ayırıyorum ve kitapçığı çıkıyor nasıl kullanılacağına dair Türkçe içerik mevcut arkadaşlar. Ve aparatları çıkıyor arkadaşlar. Şu şekilde göstereceğim. Makinamız bu şekilde küçük ve çok hafif. Diğer makinalara göre gerçekten çok güzel bir makine bence. Hafif olması çok önemli arkadaşlar çünkü böyle makinalarda. Şimdi aparatları şu şekilde. Cam temizleme aparatımız var. Şu şekilde silikon alt kısmı. Camı temizlemek için ucuna takıyoruz ve yapıyoruz arkadaşlar. Bugün ben size koltuk nasıl temizlenir onu göstereceğim. Araba için şöyle araları yapmak için ve koltukların arasını temizlemek için bir aparat mevcut. Daha sonra kendi kendini temizleyen başlığımız var. Bunu taktığımız zaman, çalıştırdığımızda kendisi temizleyen bir aparat arkadaşlar. Daha sonra şöyle bir fırçası var. Bu da temizleme fırçası. Şu şekilde direkt leke varsa lekeyi çıkartıyoruz önce. Daha sonra yıkama makinesiyle, yıkama aparatıyla daha doğrusu yapabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde yıkama aparatımız böyle. Şuradan pis suyu çeken bir aparat. Şöyle bir fırçası var. Fırçasıyla fırçalayarak yapabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi ben size göstereceğim. Hortumu şu şekilde takma yeri var. Ben hepsini taktım arkadaşlar daha öncesinde aldığımda. Şöyle çıkartıyorum ve şöyle bir hortumu mevcut. Şuralarında gördüğünüz gibi çıt çıt yerleri var arkadaşlar. Normal makinalardaki gibi. Şöyle getirip direkt üstüne oturttuğum zaman şu şekilde bakın tık etti ve oturdu. Şurasında bir düğmesi mevcut. Buradan bastığımız zaman su püskürtüyor. Şimdi bu makineyi kullanmak için arkadaşlar şöyle bir ben su hazırladım. Koltuk ve halı yıkama için özel su olması gerekiyor. Kesinlikle makinenin hiçbir yerine deterjan tarzı veya böyle hazırlamış olduğumuz su gibi sulardan koymuyoruz. Çünkü bozulma ihtimali var. Ben bunun içerisine koltuk ve halı yıkama çok amaçlı temizleyicim vardı. Ondan koydum. Daha sonra içerisine sarı güç koydum ve üzerine ılık suyla doldurarak şöyle bir su elde ettim. Böyle bir sprey şişesine koyarsanız çok işinize yarayacaktır. Şimdi makineyi size tanıtmak istiyorum arkadaşlar.
Makinenin uzun bir kablosu var fişe taktığımız. Şöyle bu taraftaki aparatını şöyle çıkartıyoruz arkadaşlar. Şöyle bastığımız zaman hemen çıkıyor zaten. Ben bunun içerisine temiz su doldurdum. Buraya da hiçbir şekilde deterjan veya herhangi bir ürün koymuyoruz. Şöyle direkt arasına koyup çıt ettiğinde arkadaşlar oturuyor zaten. Bu tarafa da yine aynı şekilde şöyle kancasından tutup çektiğinizde direkt çıkıyor. Burası da pis su haznesi arkadaşlar. Pis su haznesini de maksimum buraya kadar dolduruyoruz. Daha sonra dökerek temiz suyumuzu tekrar pisliğini çekmesi için buraya dolduruyoruz. Bu da çok kolay bir şekilde çıkıyor arkadaşlar. Şöyle çevirdiğiniz zaman şöyle bir aparat çıkıyor ve içerisindeki şunu çıkartıyorsunuz ve pis suyu buradan döküyoruz. Zaten sizlere bunları da birazdan göstereceğim. Çok kolay bir kullanım şeyi var, şekli var arkadaşlar. Bu kısmı iyi bir şekilde kapatmamız gerekiyor ki pis suyu kesinlikle dışarıya vermesin. Alt kısmını önce oturtuyorum. Daha sonra şöyle bastırarak elimle oturtuyorum arkadaşlar ve makinem hazır. Ben suyunu daha öncesinde doldurmuştum zaten. O yüzden tekrar doldurmuyorum. Su haznesini de bu arada arkadaşlar tekrar şöyle göstermem gerekirse sizlere. Şu alt kısmını açıyoruz ve suyumuzu doldurup sıkıca kapattıktan sonra haznemi yerine yerleştiriyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle koltuk üzerinde size nasıl çalıştığını göstereceğim. Evet, öncelikle koltuğumuzu şöyle göstereyim. Zaten pis gibi görünmüyor arkadaşlar. Fakat bu makineyle yaptığınızda gerçekten içinden çıkan pisliğe gerçekten inanamıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi öncelikle hazırlamış olduğum sudan şöyle sıkıyorum. Koltuk yıkama şeyi olması çok önemli. Şimdi şöyle alt kısmına ben tamamen şöyle ıslatıyorum gördüğünüz gibi her yerine gelecek şekilde. Makinemi arkadaşlar çalıştıracağım. Fişe taktım. Ve şöyle yanıma getirdim. Gördüğünüz gibi zaten yıkama aparatı takılı. Şimdi makinamızın şöyle göstereyim size. Makinamızın şurasında bir düğme var. Buna bastığımızda çalışıyor ve şuradaki düğmeye basarak su püskürteceğim. Su püskürtmeden yapmıyoruz arkadaşlar. Suyumuzu püskürttükten sonra yapacağız. Sesli olduğu için sesim tam net çıkmayabilir. O yüzden size bunu söylemek istedim. Şimdi çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi çalışmaya başladı. Ve şöyle basarak gördüğünüz gibi şöyle çalıştırdım. Ve koltuğuma tekrar ayarladım. Ve şöyle su püskürtüyorum.
Daha sonra arkadaşlar şöyle her yerine geldi ve şöyle bastırıyorum ve vakumluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çekiyor buradan. Şimdi yakından göstereceğim. Evet, şu şekilde yakından göstermek istedim arkadaşlar size. Bakın gördüğünüz gibi içine çekiyor. Makinamı yukarıya alıyorum. Şu şekilde buraya getirdim arkadaşlar. Her aşamasını göstermek istiyorum size. Şöyle çektikçe bütün suyu ve sıktığımız karışımı içerisine çekiyor ve içerideki bütün pisliği de alıyor arkadaşlar. Makinamı kenara çektim. Bu arada arkadaşlar görüyor musunuz? İçerisine dolan pislik bu arkadaşlar işte. Çok gerçekten temiz zannettiğiniz koltuklar aslında çok pis. Şimdi tekrar spreyimden sıkıyorum. Ben iki kat geçiyorum arkadaşlar temiz olması için. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle şimdi düğmesine basıyorum ve kapatıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel pisliğimizi çıkarttı. Şimdi bunu yerinden çıkartacağım ve lavaboda size bu pisliği nasıl olduğunu dökerek göstereceğim.
Evet, gördüğünüz gibi çok pis bir su çıktı gerçekten tek bir koltuğun süngerinden arkadaşlar. Şimdi alt kısmını açacağım ve suyunu beraber dökeceğiz. Kapağını çıkarttım ve şöyle döküyorum. Gördüğünüz gibi tek bir süngerden çıkan pislik bu. Kesinlikle bu makineyi kullanmadan yok benim koltuklarım temiz demeyin arkadaşlar. Gerçekten temiz zannediyordum ben de. Fakat içerisinden çok pis bir su çıktı. Kesinlikle denemenizi tavsiye ettiğim bir makina.
Evet, gördüğünüz gibi gerçekten çok kullanışlı makina arkadaşlar. Denerseniz lütfen yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kesinlikle ben çok memnun kaldım. Halıda da çok etkili bir ürün. Denerseniz ve alırsanız gerçekten yorumlar kısmında belirtmenizi isterim arkadaşlar. Kanalıma destek olmak için abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar.